Abin senin kız işini de unutmadı ha. Müsait bir zamanda gidip kaçıralım artık kızı. Komutanım ne kaçırması daha bir çay hiçbir bile yok. Bana fark etmez koçum. Ben sonuç odaklı adamım. Maksat sevenler kavuşsun yani. <gülüyor> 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 Tipe bakalımını koy. <laughs> Tipe kimsenin aman ha. <laughs> ne diyorsunuz lan siz? Ne yaptın lan sen? Lan amına kodum mu müptezelleri? Ne yapıyorsunuz lan? <gülüyor> <gülüyor> at silahı at. At yani. Geçin şöyle. Geç <laughs> şöyle geç gel buraya gel. Hadi, hadi. Geç lan. <laughs> geç. Çık. <laughs> geç. Mal mısınız oğlum siz lan? He? <laughs> Ne var bu arada? <laughs> Oho, Mermiler, mühimmatlar, roket atarlar, keyif verici maddeler. <laughs> Künefe mi lan bu uyuşturucu işte? Keyif verici madde diyor bir de ipneye bak ya. Daha başka bir sürü ara var ki. <laughs> güzel, güzel. Siz böyle güzel güzel anlatacaklar işte. Siz bunların başında bekleyin. Biz bir etrafa bakalım. komutanım şunların haline bakın ya. Gençlerin işte böyle aklını alıyorlar Feyzullah. Rabbim niye sürekli aklını kullan diyor. Bu yüzden. Yazık. Gençlere yazık. Allah aklımızı başımızdan eksik etmesin. Amin komutanım. Amin. Lan! Ben de diyorum o çolak etinin niye gözünün feri yok? Uyuşturucudanmış ya. O çolak buraya gelecek kardeşim. <laughs> Onun ben tam amına koyayım. Aferin lan sana. Sen? Ben de amına koyayım. Onu. <laughs> ben de topunuzun amına koyayım. <laughs> Geç mı? Yeter. Abi adamlar olmuş kelle az eğlenmeyik mi ya? Bak dibe bak dibini siktiğime bak bak. <laughs> <gülüyor> Gülüyoruz ağlanacak halimize.